Kızım ne oluyor bunlara ya?
Dün olanlar duyulmuş okulda.
Yok artık.
Evet.
Ay şaka mı bu ya?
İyi misin sen?
Üf, değilim Çisil ya. Neler oldu bir bilsen.
Ne oldu?
Sabah Tibet'i gördüm. Emniyete gelmiş. Ya o gereksiz asistan bir de çocuktan şikayetçi olmuş ya. Lale Hanım da her şeyi öğrenmiş. Göstereceğim ben o gereksize. Geri zekalı.
Sevda! Sevda!
Önüne bak be.
Sevda!
Sen ne yaptığını...
Sevda! Ya ben de sana onu söyleyecektim.
Neyi diyecektin?
Ya, okul yönetimi asistanın işine son verdi.
Niye ya? Ne alaka?
Ya niye olacak? Düğünde çıkardığı rezalet yüzünden.
Nasıl yani? Çisil eğer o duyulduysa...
Sevda. Of. Fakülte sekreterliğinden seni çağırıyorlar. Git bir görüş istersen ha?
Hoş geldin abla.
Ne oldu Bedir?
Ya Servet abla.
Neyse iyi oldu çağırdın. İstifamı verip çıkacağım. Başka bir işim yok zaten.
Abla bir dakika dinler misin beni?
Çekil Bedir. Bilmediğin o kadar çok şey var ki. Artık burayla çalışamam. İki çift lafım var o kadar.
Abla bir dakika, senin de bilmediğin şeyler var.
Çekil dedim sana.
Abla.
Ne olmuş burada Bedir?
Taşındılar abla. Ya ben geldiğimde çoktan kamyonu yüklemişlerdi. Yeni ofis tutmuş Alev Hanım.
Yeni ofis ha? Yeni ofis öyle mi? Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Değil mi Bedir?
Abla bir de şey vardı. Buyurun gelin arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşların düğünü varmış abla.
Ee?
Üç ay öncesinden anlaşmıştık sizinle. E, paranın çoğunu da ödedik.
Şey, pa- pardon, pardon. Bedir, şu yeni ofis neredeymiş biliyor musun adresini?
Adresi aldım.
Seni neden çağırdığımı tahmin etmişsindir Sevda.
Yani tahmin ediyorum tabii ki hocam ama ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Ben kopya falan çekmedim. O asistan yalan söylüyor. Ya hocam bakın, o asistan çok uzun zamandır benden hoşlanıyordu. Kaç kere benimle buluşmak istedi, ben istemedim, hayır dedim. Herhalde bu şekilde benden öç falan almaya çalışıyor diye düşünüyorum ben.
Sevdacığım biraz sakin ol. Görüyorum ki anlatacak çok şeyim var.
Tabii ki hocam, yani ben bunları savunmama da yazarım, her şeyi anlatırım.
Anlıyorum ama benim buna ayıracak vaktim yok. Okulla ilişkin kesildi.
Ne? Böyle bir şey yapamazsınız.
Yaptık bile Sevda. Okuldan kovuldun.
Hiçbir şey ispat edemezsiniz. Elinizde delil yok, bir şey yok ya. Sarhoş bir asistanın söyledikleriyle beni okuldan mı kovacaksınız? Bunu yapamazsınız.
En iyisi kendi ayağına çıkıp gitmen. Bunu bir kampanyaya dönüştürsen bedelini ödersin.
Neymiş o bedel?
Ne karşılığında kopya aldığını düşünecek insanlar? Para mı, başka bir şey mi? Senin gibi güzel bir kız insanların aklına sadece tek bir şey getirir.
Sen neyi ima etmeye çalışıyorsun ya?
Bir şey ima etmiyorum. Edebileceğimi söylüyorum. Lütfen şimdi çık dışarı. Bir daha da buralarda görünme.
Görüşeceğiz.